Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle şuradaki oyunu oynayacağız. İsmini unuttum. Ee, Rag, Ragdoll Break'i oynayacağız. Kayak Games. Böyle bir oyun. Ben iki yüz on beşinci bölümdeyim. Uuu. Bu arada ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. Uuu. Sizin için bu videoda çok uğraşıyorum ben. Yani bir like'ınızı, abonenizi alırım. Uuu. Yani boşuna bir ben bunu süs olarak böyle koymuyorum. Değil mi? Uğraşıyorum, reklam çıkıyor, böyle geçiyorum. Bunun için ellerim yoruluyor ya. Allah Allah. Uuu, interneti kapatayım o zaman. Siz interneti kapatacağım o zaman ben de. Çıktı. Güzel gitti. Gitmiş. Allah. Olmadı mı? Hmm. Oldu şimdi ben de böyle bir atlarım. Bu suyun üzerinde mi yürüyor yoksa karaya yakın bir yerde mi? Yoksa yüzmeyi biliyor mu? Bu ne? Bu ne oğlum? Ee, nerede? Burada. İnterneti kapattığım sürece bile reklam geliyor. Bu nasıl iş ya? Allahu Ekber. Gitmiyor. Heh. Buradan çıktı. Heh. Buradan çıkacak, böyle gelecek. Yok. Olmuyor. Woo. Olmuyor. Şuna Allah. Woo. Woo. Ben de. Dur. Bir şey oldu. Ben de böyle yapamam. Ondan keyfim onun ismi neydi unuttum. Hep yorumlara yazın onun ismini. İki tane gelsin. Hı. Dönmüyor.
Kafasını çarpıyor. Üst kafaya. Ön kameraya. Kafası yaptı. Adam da ölmedi. Ben de böyle öldürdüm adamı. Ba, ba. Gidecekmiş. Oy. Düş artık. Ben de o zaman böyle öldürürüm adamı. Bir şey oldu. Ne oldu? Bu. Hiçbir şey yapmasam bile içinden geçiyor. Bakın arkadaşlar. Hata var bunda. Oo, dokuz. Abicim kalın bir şey ya. Bu nasıl oluyor? Oh, iki yüz ellinci bölüme gelmişiz. Şimdi iki yüz elli bir oldu. Aa, hop. Patladı. Ben de böyle öldüm. E, ama tuşa da tıklanmıyor ki. Yukarıda uçak olduğunu biliyorum. Aa. O direkt öldü. Ben sana kafa alayım. Hmm. Bu biraz kötü olabilir. Ha, ismi neydi? Edison mıydı? Yok, Edison değil. Ee, bir şey. Neydi onun ismi? Kafasına elma düşüyordu. Ne onun ismi? Gerçekliğiyle alakalı bir şey bulmuştu hatta. Ben videoda gördüm. Düş artık. Ha. Hoppa, adam öldü. Nasıl ölebilirsin ki bunda mesela? Neden mi çok küçük? Bir dakika. Bu adam dev mi? Mermi gibi. Adamın kolu kadar. Bu ne ya?
Durururururum. Oy, oy, oy. iki yüz yetmişinci bölüme geçtik. Şimdi iki yüz yetmiş bir oldu. Level complete diyor. Oo, kafası kırıldı. Gitti. Microsoft. Ben bilgisayar. Soft ne demek? Döngüye giriyor. O adam harbi dev. iki yüz yetmiş yedi oldu. Şimdi iki yüz yetmiş sekiz oldu. Level complete. Hop. Oh. Bum. Şöyle bir yapayım. Oo. Oy. Yuh, adam öldü. Çiğ öldü adam. Birden. iki yüz seksen ikinci bölüme geçtik. Oo. Bir şey oldu. O oyun bozuldu. Adam öldü.